Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Metin iki bilgisayara nasıl indirilir onu göstereceğim sizlere. İlk önce Google'a Metin iki indir yazıyoruz. Ee, karşınıza gameforge nokta com diye bir site çıkacak. Ben bunu size açıklama kısmında linkini vereceğim bunun. Ona basarak da girebilirsiniz. Buna basıyoruz. Ben Gameforge'u indirdim. Ee, normalde sizde indirmeye başlat diye bir yazı çıkacak şurada. Ben de direkt Metin iki indir diyor. Ama ona basmadan önce ilk önce giriş yapa basıyorsunuz. Bir e, e, Gameforge hesabınız varsa buraya giriyorsunuz. Yoksa buradan kaydola buradan kaydola bastıktan sonra e-posta adresi e, yazıyorsunuz. Şifre yazıyorsunuz. Eğer isterseniz Facebook ve Google'dan da girebilirsiniz. Her neyse buradan çıkalım. Buradan Metin iki indir diye bir yer var. Ona basıyorsunuz. Ben indirdim. Ee, istemci indirdim Gameforge'u. İlk önce onu indireceksiniz zaten. İndirilenlere geldi. Böyle bir şey çıkıyor. Ee, indirdikten sonra Gameforge'u basıyorsunuz. Ben indirdiğim için e, bende direkt şey oldu. Ben indirdiğim için bende direkt masa üstünde var zaten. İndirmedi. Siz de karşınıza çıkan adımları yaparak bunu masa üstüne getirebilirsiniz, indirebilirsiniz. Sonra e, Gameforge'a basıyoruz. Gameforge Client diye bir şey geliyor. Ona basıyoruz. Metin iki çıkıyor karşınıza. Ben indirdim. Oyna, oyna var burada. Bende. Size indir diye bir yazı çıkacak. İndire bas-, basacaksınız. İndirdikten sonra rahatlıkla oyununuzu oynayabileceksiniz. Metin iki T R diye bir dosya gelecek. Bir, e, kısa yol gelecek masa üstüne. Onunla oyuna girebilirsiniz basıp. E, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda hangi oyunun, e, indirilmesini, kurulmasını göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.